Merhaba arkadaşlar. Evde kal günlerinde birlikte olmaya devam ediyoruz. Tüm dünyayı etkisi altına alan salgın sosyal yaşamı adeta durdururken birçok alanda da belirsizlik mevcut. Önemli organizasyonlar, daha önceden takvimleri açıklanan etkinlikler bir bir ya erteleniyor ya da iptal ediliyor. İptal ve erteleme kararı açıklanmayan durumlarda ise belirsizlik hüküm sürüyor. Ve bu belirsizliğin hüküm sürdüğü konu başlıklarından biri ise milyonlarca öğrenciyi yakından ilgilendiren Y K S ve L G S sınavları. Sınava girecek aday öğrenciler bu belirsiz ortamda net bir planlama yapamıyorlar. Sınav kaygısına ek olarak bir de belirsizlik eklenince yaşadıkları kaygı daha da artabiliyor. Peki ne yapılmalı? Nelerden kaçınılmalı? E, motivasyonlarını yüksek tutmak için neler yapmalılar? Sınav tarihi ertelenir mi? Sınav söylendiği tarihte olmazsa ne olur? Bu gibi durumda psikolojilerini nasıl hazırlamalılar? Tüm bunların cevabını almak için üniversitemiz öğretim üyesi uzman klinik psikolog Dila Özçelik'e bağlanıyoruz. Merhaba Dila Hocam, sizi dinliyoruz.
Herkese merhabalar. Tüm dünya genelinde yaşadığımız pandemi sebebiyle çoğu ulus rutinlerini değiştirmek durumunda kaldı. Bu durumda aynı şekilde etkilenen uluslardan bir tanesi de maalesef ki biziz. Bizim de bir takım rutinlerimiz değişmek durumunda kaldı. Bu değişen rutinlerin içinde sınav takvimleri yer alıyor. Sınav takvimlerinden e, bazılarında, bazı sınavlarda aslında tarihlerin değiştiğini görüyoruz. Ancak bazılarında hala daha belirsizlik süreci devam ediyor. Bu durum tabii ki şekil değiştirebilir. Buna dair henüz bir bilgimiz yok. Ancak burada özellikle üniversite adayı öğrencilerinin ya da diğer öğrencilerin de motivasyonlarını kaybetmemesi adına yapabilecekleri en önemli şey bu sürecin geçici olduğu, bunun onlarla birlikte başka kişilerin de başına geldiği, bunları hatırlamak. Bu noktada motivasyonunuzu yine yüksekte tutmak için, öz disiplininizi sağlamak için en mantıklı olarak alabileceğiniz aksiyonlardan bir tanesi planlamalar yapmak. Planlamalar yaptığınız takdirde ev içerisindeki düzeniniz, derslerinizi nasıl çalışacağınız, hangi saatler arasında çalışacaksınız, bununla birlikte kendi aktivitelerinizi, öz bakımınızı, bunları nasıl devam ettireceksiniz? Bunlar da yine önem teşkil eden konular. Burada yapabileceğiniz en önemli noktalardan bir tanesi sizlerin mümkün olduğunca akışınızı değiştirmeden, sanki aslında herhangi bir değişiklik yokmuşçasına normal düzeninize devam etmek. Bu düzeninize devam ettiğiniz sürece kaygınızı daha rahat dizginleyebilirsiniz. Ayrıca, ayrıca e, sosyal medyanın da burada kişileri zaman zaman bazı noktalarda kötü etkilediğini görebiliyoruz. Bu sebeple sosyal medyaya girişlerinizi de sınırlandırmanız aslında sizin için daha önemli, daha iyi olacaktır. Ee, bunun haricinde veliler için de konuşacak olursak, çocukların bu durumdan, özellikle belirsizlik durumundan zaten mevcut olan kaygılarını daha da katlandırarak artacağını düşünebilirseniz, bununla birlikte çocuklarınıza mümkün olduğunca empati sağlamaya çalışırsanız, onların duygularını anlarsanız ve onların planlama yapmaları için bir şekilde özellikle fiziki ortamlarını daha rahat ayarlayabilmelerine yardımcı olabilirseniz, bunlar çocuklarınız için çok daha sağlıklı olacaktır. Ancak toparlamak gerekirse motivasyonu daha yüksekte, daha optimumda tutabilmek ilk başta planlama üzerinden geçmektedir. Haliyle aksiyonlarımızı planlamalar üzerine almak sizin kendi öz disiplininizi ve bu noktadaki motivasyonunuzu yüksek tutabilmek için faydalı olacaktır. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Dila Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.